Sonunda orkidemi aldım. Kendi kendime <laughs> hediye aldım dermiş. Ben bunu hep yapıyorum. Çok güzel değil mi? Bence güzel. Annemle Metro Mall'de geziyoruz. Annem de hiç gelmemiş. Ne zamandır gelmedin ki?
Dört beş ay olmuştur.
dört beş ay olmuş vay.
Daha, daha fazla.
Ben dört beş ayda on kere gelmişimdir. Çünkü burayı seviyorum.
Kaç on kere. Her, her gün.
Kaç on kere? <laughs> Yok canım. Yok öyle bir şey. Her gün falan gelmiyorum. beş on kere gelmişimdir ama. Şimdi Armeni'ye gideceğiz.
Çok hızlı.
Hangisi?
Aha, sesi de
Aa, benimkine benziyor. Almıştım ya. Annem bir bluzu kestirdi. Şimdi ona bakalım. Armine'ye, Kayra'ya. Bir de nereye gidecektik? Seçil yok. Ekol var. Ekol'e gideceğiz şimdi. Bakalım ne var.
Seçil hani
Seçil burada yok anne. Optimum'da var. Ekol'de bu bluz çok güzel.
Bunun üzerinden yüzde on dört daha indirim var.
Çok iyi. Bak bu güzelmiş. Süse bak ne tatlı. Spor.
Şu bluz hoşuma gitti mi?
E, dene.